Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere portakallı zeytinyağlı pırasa yemeği tarifini paylaşmak istiyorum. Tarifimiz için yemeklik doğranmış bir tane büyük boy kuru soğan, verev şekilde kesilmiş, ne ince ne kalın olacak şekilde doğradım. iki tane havuç, altı yüz gram pırasa, pırasaları da iki santim kalınlığında verev olacak şekilde doğrayıp hazırladım. Doğradıktan sonra pırasaları yıkadım. Sıcağa yakın ılık su döktüm üzerine. Ilık suda bekletiyorum. Bu pırasaların acısının çıkmasını sağlayacak ve çok lezzetli bir yemeğimiz olacak. Bir tane portakal, bir tane limon, iki yemek kaşığı pirinç, bir tatlı kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tuz, yarım çay bardağı zeytinyağı. Tencereyi ocağa alalım. Yarım çay bardağı zeytinyağı. Yemeklik doğranmış bir tane kuru soğan. Soğanları biraz kavuralım. iki tane havuç. Havuçlar da rengini bırakana kadar kavuralım. Süzülmüş pırasaları ilave edelim. Yıkanmış iki yemek kaşığı pirinç ilave edelim. bir tatlı kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tuz ilave edelim. bir tane portakal ve limonun suyunu sıkıp ilave edelim. iki su bardağı su ilave edelim.
Biraz karıştıralım. Çok fazla da karıştırmıyorum. Zeytinyağlı yemekler çok fazla karıştırılmaz. Kendi halinde pişmeye bırakacağız. Kapağını kapatalım. Kaynamaya başladıktan sonra ocağı kısalım. Kısık ateşte yirmi beş dakika pişirelim. Benim ocağımda yirmi beş dakikada pişti. Sizler de pişip pişmediğini kontrol edin. Pişmediyse biraz daha pişirebilirsiniz. Biraz da diri kalsın. Kendi sıcaklığıyla çünkü bekleyecek ve pişmeye devam edecek. Kontrol ettim. Çok güzel pişmiş. Kapağını kapatıyorum. Bu şekilde iki saat dinlendiriyorum. iki saat dinlendirdikten sonra servis edebilirsiniz. İsterseniz ılık olarak, isterseniz de soğuk olarak servis edebilirsiniz. Portakallı, zeytinyağlı pırasa yemeği tarifimiz hazır. Sizlere kıvamını, dokusunu da göstermek istiyorum. Tam kıvamında pişmiş. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun.